Bize yapılan eleştirilerden etkileniyoruz. Peki neden etkileniyoruz? Çünkü yapılan eleştiriler konusunda kendimizden emin değiliz. Emin olduğumuz hiçbir konuda asla etki yaşamayız. Şimdi siz kendinizden emin olduğunuz konuda çalışkan bir insansınız. Ben size tembelsiniz desem etkiye girer misiniz? Hayır. Siz bana deseniz ki siz dürüst değilsiniz, güler geçerim. Neden? Çünkü kendimden eminim. Kendimden emin olmadığım konuda bana bir tenkitte bulunursanız o zaman ben doğal olarak o etkiyi yaşadığım için hemen yüzümün ifadesi değişir, bozulmaya başlarım. Peki biz bunu nasıl karşılamalıyız? Karşıdan bir tenkit geldiğinde önce kendimize bir bakalım. Bu bende, benim yapımda mevcut mu değil mi? Eğer karşıdan gelen tenkit bende mevcutsa kendimi düzeltmem için bir imkan. Eğer değilse, kendimden eminsem o zaman yine kendimi takdirlemem için, kendimi değerlendirmem için çok güzel bir imkandır.